Kes sesini artık, hepsi senin suçun.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ağlayarak şov yapma diyorum. Benim yeğenim bu haldeyse senin yüzünden.
Bana bak. Sen bu zamana kadar doğayı...
Ya ne yapıyorsunuz?
Bak bu zamana kadar doğayı hep sen doldurdun. Sen mutsuz bir kadınsın. Bizi de mutsuz etmek istedin.
Doğru. Şeytan. Mahvettiniz be yeğenim hep beraber.
Bak benim ailenle bir alakam yok. Pislik ruh hastası. Bizi artık rahat bırak.
Ya asıl ruh hastası sensin, kronik yalancı. Ben Aylin'le konuştum, her şeyi itiraf etti. Zaten kadını paraya da boğmuşsun.
Bırak bırak. Ben onun ölen yeğenine yardım edeceğim.
Yok salak. Yeğen falan yok ortada. Yok yeğen falan yok ortada. Kadın seni kerizledi, anladın mı? Yok yok yeğen falan yok. Aptal.
Ya yeter!
Neyse şu an seninle uğraşamayacağım.